Son dakika, emekli maaş ödemeleri başlıyor. S S K ve Bağ Kur emekli aylıkları ne zaman ödenecek? İşte ödeme takvimi. Türkiye'deki on iki nokta üç milyonu aşkın emeklinin maaşları erken ödenecek. Ramazan Bayramı'na maaşlarını almış olarak girecek emekliler, internet üzerinden emekli maaşları ne zaman ödenecek, emekli yeni ödeme ödeme tarihi nedir sorularının yanıtını arıyor. İşte emekli maaş takvimiyle ilgili son dakika haberi, emekli maaşlarıyla ilgili son dakika haberi geldi. Ramazan Bayramı ikramiyesi, Ekonomik İstikrar Kalkanı paketi kapsamında erkene çekilerek, Nisan'da verilirken, Mayıs ayı maaş ödemeleri de öne alındı. S S K ve Bağ Kur emeklileri, Ramazan Bayramı'na maaşları cebinde girecek. S S K emeklilerine on yedi ile yirmi altı Mayıs'ta ödenmesi gereken maaşları on beş ile yirmi Mayıs tarihleri arasında yatırılırken, Bağ Kur emeklilerine de yirmi beş ile yirmi sekiz Mayıs arasında yapılması gereken ödemeleri yirmi bir ila yirmi iki Mayıs'ta gerçekleştirilecek. Takvim belli. S S K kapsamında olanlardan normalde ödeme günü on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi olanlara on beş Mayıs'ta, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç olanlara on sekiz Mayıs'ta, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı olanlara ise yirmi Mayıs'ta emekli aylıkları verilecek. Bağ Kur emeklilerinden ödeme günü yirmi beş ila yirmi altı olanların yirmi bir Mayıs'ta, yirmi yedi, yirmi sekiz olanların da yirmi iki Mayıs'ta aylıkları hesaplara yatırılacak. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Atasever Akademi kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve eğer beğendiyseniz videomuzu paylaşmayı unutmayınız. Tekrar teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli vatandaşlarımız.